Evet değerli seyircilerimiz, şu anda biz Erkindik Meydanı'ndayız. Erkindik bu özgürlük manasına geliyor. Burada simbolize olarak 19. Asırda Kırgızlar arasında Alayın Han Ayımı adını alarak milletini koruyan güçlü Kırgızların ilk siyasi lider hanımı Kurmancan Datka ninemizin heykeli yerleştirilmiştir. 19. Asırda iki birbirine düşman olan devletin paşa ünvanını alan bir güçlü kadındır.